Hamburgeri istediğime karar verdim. Hazırlayın lütfen. Ay, bununla kolayca başa çıkabilirim. Ha, ben en lezzetli pastayı yapacağım. Tamamdır. Pirzola için biraz kıyılmış ete ihtiyacım var. Barbie, sen ne yapacaksın? Ah, bu çörekler her şeye mahvediyorlar. Ben burgeri elmadan yapacağım. Ne? Bu dünyadaki en iyi çörekler. Ben de Jane'in istediği gibi her şeyi yapacağım. Marul alacağım, yumuşacık çöreği ve ev yapımı pirzola ve büyük annenin turşusu. Yani ben de deneyebilir miyim? Ah, bunlar çok iyi. Ah, eğlenceliymiş, fena değilmiş bunlar. Salatalık çok lezzetli. Turşuya bayılırım. Neden önce bunun kötü olduğunu söylüyordular? Büyük anne teşekkürler. Ay, rica ederim torunum. Hazırlar salatalıklar. Sonra ise domatese ihtiyacımız var. Ah, bir tane de soğan ve peynir. Ah, ve tabii ki soslara ihtiyacım olacak. Mayonez tabii ki buraya iyi olacak. Ah, tamamdır. Hazır burger. Ah, siz neden oturuyorsunuz? Jane'i aç mı bırakacaksınız? Hayır, şimdi ihtiyacım olan her şeyi aldım. Ananası, çileği ve kiviyi kesiyoruz. Portakalları da unutmuyoruz. Çok sağlıklı bir meyve burgerim olacak. Bundan sonra bedeninize kesinlikle hiçbir şey olmayacak. Burger sadece taze ve sulu değil, aynı zamanda güzel olacak. Ha, tamamdır. Aa, aynen. Neden yemek pişiriyorum ya? Ben erkeğim. Bu benim için değil. Sadece bir hamburgeri sipariş edeceğim. Merhaba ve hoşça kal. Ah, işte bu kocaman bir burger. Ben de Jane hiçbir zaman aç kalmayacak. Hadi deneyelim. Vay canına, ne kadar havalı. Bu da kim? Ah, Ken, denemek ister misin? Bu çok komik. Ama bu burgerle başlamak istiyorum. Bana büyük annemden ev yapımı burgeri hatırlatıyor. Vay be, nefis. Bu ne peki? En sevdiğim meyveyle birlikte bir meyve burgerine benziyor. O zaman hadi deneyelim. Ama çok da istediğim gibi olmamış. Şimdi ise bakalım bu kocaman burgerin tadı nasılmış. Ah, ne kadar da iyi, çok lezzetlisin. Seni kazanan olarak seçiyorum. Oo, bebeğim, teşekkürler. Hoşuna gideceğini biliyordum. Şimdi bana bir milkshake hazırlayın. Ne? Ah, sorun değil. Bu benim için çok kolay. Vay be, bu benim için bir yemek. Nereden başlayacağımı bile biliyorum. Kesinlikle en sevdiğim vanilyayı dondurmaya ihtiyacım olacak. Karıştırıcıya gönderiyoruz ve çilekleri ekliyoruz.
Wow.
Harika. Ve şimdi ise biraz süt ve karıştırıyoruz. Her şey hazır olacak yakında. <gasps> Şimdi Ken'in özel erkek milkshake'ini göstereceğim. Koruyucu gözlük takıyoruz, eldivenler ve en sevdiğimiz aletler. Oreo. Ay aman tanrım. Onu kırıntılar şeklinde yapacağım. Tamamdır, gördünüz mü nasıl yaptım? Şimdi bir top çikolatalı dondurmayı karıştırıcıya koymamız gerekiyor. Sütü dolduruyoruz ve açıyoruz. Hey, neden çalışmıyor? Hadi makine. Kokteylimi karıştır. Ha? Ne yapacaksınız bensiz? Prize takmanız gerekiyor. Aa, aynen, harika. Bu sizi bu kadar şaşırtıyor mu? Neyse, ben de yemeğimi yapayım. Önce balkabağıyla başlayacağım. Kesiyoruz ve blendere gönderiyoruz. Şimdi ise çok ilginç oldu. Şimdi bir muza ihtiyacım var. Temizliyoruz ve ağzıma koyuyoruz. Biraz denedik. Neyse, bir tanesi yeterli oldu. Tamamdır, başka ne ekleyeceğiz? Tabii ya, portakal. Ay, neden gözüm acıdı? Bilmiyorum ki. Gözyaşı için bir peçete tut. Al bakalım. Teşekkürler büyük anne. Rica ederim yakışıklı. Pekala, nerede kalmıştım? Ah, portakal suyunda karıştırıcıya sıkıyoruz ve açıyoruz. Karıştırıyoruz. Ve benim kokteylim kesinlikle hazır. Onu güzel bir bardağa dökmemiz gerekiyor. Biraz krem şanti ekleyelim. Onlar bulut kadar yumuşaklar. Ve tabii ki çikolata.
Oh. Uh-huh.
Ben ona bayılırım. Harika. Ucunu kesiyoruz ve süsleyebiliriz. Güzellik. Neredeyse pembe sineklik halklarını unutuyordum. Bana küçük çörekleri hatırlatıyorlar. Bu arada gerçek bir donat da geldi. Jane'in beğenip beğenmediğini öğrenmek istiyorum. Benim de çikolatalı kokteylim neredeyse hazır. Şişte yaban mersini ile süsledim. Ah, benim kokteylim de hazır, bir bardağa dökeceğim ve servis edebiliriz. Küçük Jane, seçim seninle. Hangisinde başlasam? Aa, bu kokteyl çok ilginç görünüyor. Peki tadı nasıl acaba? Fena değil. Çikolatayı severim. Ken, aferin sana. Burada ne var? Ay, neden bu kadar ekşi? Ben ekşi kokteyl istemedim. Belki bu lezzetli olur. Çok güzel. Vay canına, çok lezzetli ve ayrıca en sevdiğim donatla. Bu çok iyi. Bu kokteyl kesinlikle en iyisi. Yaşasın, ben kazandım. Şimdi bana bir kek yapın. Ah evet, çok kolay. Ben sevdim. Ben hiç de sevmedim. Ah, en iyi kekleri ben yapacağım. Bunu yapmak için hamuru pişirmeye başlamamız gerekiyor. 2 yumurta kırıyoruz. Aa, biraz şeker. Bunu da ver. Sonra da karıştırıyoruz. Nerede blenderim? <laughs> Korkma çocuğum. Şimdi büyükanne gösterecek. Oo, burnumda bir şey kaşındı. <laughs> Ken, yüzünde un var. Çok yakında hamurum hazır olacak. Pembe olmalı. Mükemmel pembe.
Tüm hamuru kalp şeklinde kalıba gönderiyoruz. Şimdi ise fırına gidiyor. Harika. İşte benim klasik keklerim. Bu ne peki? Vay be, toz halinde çikolata eklemeliyiz. Aa, yine hapşıracağım. Ken, çok komiksin. Evet, bunların hepsi toz çikolata yüzünden. Çikolatayı hamuru kalıplara döküyoruz ve pişmeye gönderiyoruz. Pembe keklerim hazır. Geriye kalan tek şey süslemek. Bunun için krem şanti ve ışıltı için biraz parıltıya ihtiyacım var. Vay be, ne kadar güzel parılıyor. Baksanıza. Bence çok güzel oldu. Keklerim ne kadar güzel kokuyor. Ev yapımı vanilyayı krema ile süslemeliyiz ve bir tane meyve ekleyelim. Her şey hazır. Ken, senin cupcake'lerin yanıyorlar. Ay hayır, olamaz. O ayna dikkatimi dağıttı. Aa, kendime bakamıyordum. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Aa, çok sıcak. Her şey çok havalı görünüyor. Aha, bu da ne böyle? Ay, bunlar yanmış mı? Berbat. Aa, bu lezzetli bir şey. Tadına bakacağım. Nefis büyük anne. Dilimi yutacağım resmen. Şimdi beni ne bekliyor? Vay canına, çok güzeller. Tadı da öyle. Ama en iyisini seçmeliyim. Aa, ben sayacağım ve bu kazanıyor. Ah, anladınız mı? Kim daha iyi yemek yapıyor? Acaba bu kapakların altında ne var? Daha önce hiç bu kadar iğrenç ve büyük bir şeker görmemiştim. Benimki de öyle. Ama en azından o kadar büyük değil. Kızlar, bu sefer kesinlikle şanssızız. Ama en şanssız olan kendi. Aynen. Ama önce sen lollipop yemelisin. Çünkü en küçüğü sende. Tamam, deneyelim. Umarım kusmam. Ay, bu kadar lezzetli olduğunu hiç düşünmemiştim. Ay, sanırım sinek hayata döndü. Ay, ne iğrenç bir şey. Aslında canlı bir sinek vardı. Neden gülüyorsunuz? Polly, sıra sende. Ben bundan korkuyordum. Umarım bu akrep beni sokmaz. Ama lollipopun tadı gerçekten de fena değil. Onu çabucak yemeyi çok isterim. Sanırım içindeki sürprizi tamamen unutmuşum. Bu gerçek bir akrep.
What?
Az önce burnumu soktu. Acıtıyor zavallı burnum. Ve kendine arkadaş diyorlar. Gülüyorlar bana. Kendi senin sıran. Hadi dene. Neden ya? Balık beni kesinlikle sokmayacak. Sadece iğrenç. Ama haklıydınız. Lollipop'un tadı gerçekten hiçbir şey değil.
Awesome! Oh, man!
Bir fikrim var. Polly o yemek yerken hadi oynayalım.
Polly, uyumayı bırak. Uyan dedim sana. Kendi neredeyse bitirmek üzere. Bunun için neden bu kadar zaman harcıyorum? Bu şekeri daha hızlı yemek için harika bir yol var. Aa, bizi korkutuyorsun. Ve şimdi kızlar hazır. Beni uzun süre beklemek zorunda kalmayacaksınız. Çok lezzetli. Aynen. Çok sevindim. Ve yine de kaldı. Peki ya balık? Onu untadığınızı sanıyordum. Çok iğrenç bir şey. Ayrıca ondan çok kötü kokuyor. Ay, yaşıyor ve beni vurdu kuyruğuyla. Kendi balığı tarafından dövüldü. Bu hiç komik değil. Bunun için onu hemen şimdi yiyeceğim. Ay, sanırım biraz acele ettim. Çünkü bu çok iğrenç. Neredeyse kusuyordum. Ama yine de onu sonuna kadar bitirmen gerekecek. Bunu biliyorum. Ay, iğrenç ama başardım. Ay, acıtıyor. Kendi bir dahaki sefere dikkatli ol. Ups. Bu sefer ilk kapıyı ben açıyorum.
Okay.
Ay be, Twix'e bayılırım. Harika. Ben de çikolatayı seviyorum. Ama neden bu kadar küçük? Şanssızım.
Awesome! Come on!
Vay canına, ama bende ne kadar büyük bir şey var baksanıza. İşte bunu anlıyorum. Çikolatalı çubuk. Zara, ama önce sen yiyeceksin.
Okay.
Seve seve. Umarım çikolata en azından en lezzetlisi olur. Onu ellerimle yemek yeterince zor. Bu yüzden bunu cımbızla yapacağım. Deneyelim. İnanılmaz. Gerçekten çok lezzetli. Onunla hızlı başa çıkabilirim.
Okay.
Tamam, kocaman çikolatayı gerçekten çok istiyorum.
Awesome!
Lila, neden bana atıyorsun ambalajı? Bu hiç hoş değil. Sadece Twix'ten bir ısırık almak çok istedim. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu yüzden tüm çikolatayı bir kere de yemek istiyorum. Hey, dikkat et, bu hızla çikolatayla dolduracaksın bizi. Lezzetli çikolatayla bu kötü bir şey mi? Ay, yoruldum yemekten. Hayır, ikinci parçasını da bitirmen gerekecek. Deneyelim. Çok hızlı bir şey yemenin bir yolunu biliyorum. İşe yaramadı. Şimdi işe yaradı. Sadece yardıma ihtiyacım vardı. Boynuma ne oldu? Ay! Üzülme, sana yakıştı. Pekala, şimdi çikolata yeme sırası bende. Ama önce onları kullanarak Lila'yı saklaştıracağım. Acaba dişleri olan bir vampire benziyor muyum? Evet öyle. Sadece dişleri neden kahverengi? Ama herkesi güldürdüm. Şimdi çikolatayı yiyebilirim. Nefis. Yine de Twix'ten hiçbir şey daha iyi yoktur. Geriye kalan tek şey parmaklarını yalamak.
Bu sefer bizi ne bekliyor? Hepsi bu kadar mı? Ama karpuz kemikleri bile yenmiyor. İşte bende gerçek bir karpuz var. Daha doğrusu onun bir parçası. Ama bende kocaman bir karpuz var. Ama Polly'ye vermeli kabul ettiğim ilk kişi odur. Doğru, çünkü ben burada en açım. Lezzetli. Ne kadar sulu ve tatlı bir karpuz. Onunla çabucak başa çıkabilirim. Leziz. Ama bunları nereye atacağım? Lila, bana yardım et. Tamam. Polly tohumların karpuzun kabuğunu deldi. Şimdi içinde bir sürü renkli şeker olduğunu biliyorum. Ayrıca çok lezzetli şekerler. Tamam, neyi bekliyorum? Tüm şekerleri bir kere de yemeliyim. Çok lezzetli. İçinden bir ses bana karpuzun kabuğu da çok lezzetli olacağını söylüyor. Gerçekten de öyle. Çok mutluyum. Ne kadar şanslıyım. Kızlar, kendimi çok kaptırdım. Pekala Zara, senin yeme zamanı. Karpuzun kemiğini mi yemek çok garip bir şey. Hiç lezzetli değil. Ama ne yapacağımı biliyorum. Neden kendime gerçek bir karpuz yetiştirmiyorum? Büyükanne bana bitkilere nasıl düzgün bakılacağını öğretmişti. Zara, dikkatli ol. Masanın her tarafına toprak dökeceksin. Ay! Of ya, ağzıma bile girdi. İşte yapılan çukura bir kemik koymamız gerekiyor. Ve orada gömülmesi gerekiyor. Ondan sonra onu suyla dolduracağım. Tek yapmamız gereken beklemek.
Awesome!
Vay canına. Ne kadar çabuk oldu. Başardığına inanmıyorum. Olamaz. Karpuzum büyüdü. Şimdi her şey yemek zamanı. Kıracağım onu. Sonunda ben her tanesini yemek istiyorum. Sonunda taze, tatlı ve sulu karpuzun tadını çıkarabilirim. Leziz. Çok mutluyum. Lara, çok komik yiyorsun ama sen çok iyisin. Ne olsun ne söyledi? <laughs> Hey, baksana. Dolabı kapatmadı. Hadi orada ne olduğunu öğrenelim. Sanırım bunlar bir çeşit kasa. Belki içinde çok değerli bir şey var. Hadi bakalım. Hayır, durun.
Neredeyiz biz? Sanırım meydan okuma zamanı. Kasamı önce ben açacağım. Gülümsüyor bana. Vay canına. Bir sürü parlak popit. Bu harika ya. Harika mı? Yanlış kelime. Onlara basıp biraz sakinleşme zamanı. Garip. Neden bu kadar yumuşaklar? Güzel de kokuyor. Onlar jelibon. Bir sürü var. Hepsini aynı anda yiyebilirim. Durması çok zor. Çok lezzetli. Bu jelibon popitler. Sonunda durdu galiba. Muhtemelen bizim için, denememiz için. Git buradan. Bu benim. Ay acıttı ama. Benim neyin beklediğini öğrenme zamanı. Bu çok yumuşak bir şey galiba. Of, bunlar gerçek solucanlar. Onları yemeyeceğim. İstemiyorum. Hareket ediyorlar. Tamam, endişelenme. Hepsi uçtu. Uçtu mu? Ya hepsi benim üzerimde şimdi. Yardım edin. Beni yemek istiyorlar. Sanırım elektrikli süpürge yardımcı olacak. Hemen tüm solucanları yiyecek. Yüzündeki bıyıkları taklit edenleri bile. <laughs> Bu çok komik görünüyor. Ama onu da alacağım. Ya neden dudaklarını soktun? Bir şekilde solucanı almam gerekiyor. Tamam, hazır.
Oh yeah.
Ha, hazırmış. Diana'nın dudakları da oldukça hazır. Dalga mı geçiyorsun? O zaman neden tüm bu sevimli solucanların tadına bakmıyorsun? Al bakalım. Onlar içimde ne yapacağım? Ne iğrenç bir şey. Hadi ama bağırma. Kasanın içinde ne olduğuna baksan iyi olur. Ve kasada beni bekleyen şey bir iksir. Umarım kurbağaya ya da solucana dönüşmem. Acayip. Şimdilik hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey eskisi gibi. Bu garip. Oh, hayır. Bana bir şeyler oluyor. Kızlar yardım edin. Bu bir küçültme iksiri galiba. Artık elinizin büyüklüğündeyim. Tamam, seni geri kaldıracağım. Bak ne kadar tatlı.
Hey! Seni minik şey. Isırıyor musun? Çok acıtıyor. Neyse, yine de seni bitireceğim ufaklık. Gerçek bir yılanla dövüşeceksin. Ondan korktuğumu mu düşünüyorsun? Ya ben onu 2 dakikaya bitiririm. Acaba kimin kazanacak? Henüz bilmiyorum. Ama bence solucan daha güçlü. Solucan mı? Onu neredeyse yendim. Al bakalım, al sana. Al. Vay canına, gerçekten kazandı. Siz ne sanıyordunuz? Bu çok havalı bir dövüştü. Nasıl güçlü olduğumu anladınız mı? Evet. Bu sefer leziz şey bende. O yüzden önce kasamı ben açacağım. Vay be, bu benim en sevdiğim Mars kokteylim. Ona bayılırım. Öyleyse ne bekliyorum? İçme zamanı.
What?
Garip, neden dökülmüyor? Aptal şişe.
What's the matter with you?
Nasıl anlayamazsın ki? Bak sana nasıl içildiğini göstereceğim.
What?
Please. Sen mi? Tamam al.
Hey!
Şaka yaptım. Daha neler? Sana kokteyl vermeyeceğim. O benim. Sensiz de içebilirim. Ne kadar açgözlüsün. Ama neyse, dersini vereceğim. Arkadaşlarına nasıl paylaşmayacağını bileceksin. Ne yaptın sen? Sırılsıklam oldum. Ama tüm şeyi içebilirdim.
What?
Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Tamam, bırak ağlamayı. Hadi Diana kasasını açsın. Ne? Balık mı? Hayır, bizim olmaması çok iyi. Fena kokuyor. Ama yine de onu yemelisin. Kurallar böyle.
Okay.
Sensiz de biliyorum. Şimdi deneyelim. Bu korkunç bir şey. Hayır, bu benim gücümün ötesinde. Bu işe yaramayacak, yemeyeceğim.
Oh no!
Ne demek istemiyorsun? Dediğim gibi kurallar böyle. O yüzden hadi ye. Tamam, ikna oldum. Bunu olabildiğince çabuk yapmam gerekiyor. Tamam, bitirdim. Ay, peki kemikler neyime? Alın onu. Gülmeyi bırak. Hadi Mary, kasanı aç.
Hmm.
Seve seve.
What?
Bu da ne böyle? Bir tane Skittles bonbonu.
Hmm.
Tabii onları seviyorum da ama neden bu kadar az? Tadı sıradan gibi. Sadece güzel bir bonbon. Yani memnunum.
What?
Bakın, bu şekerler artık yüzümden çıkıyor. Elimde de. Bu ne kadar havalı. Gerçekten de öyle. Deneme izin verecek misin? Tabii. Süper. Bakın şimdi ben de çok şekerliyim. Diana, ister misin?
Come on!
Hayır, teşekkürler. Sivilcenizi yemeyeceğim.
Yine ilk kasayı ben açacağım. Sanırım herkes buna razı. İşte bunu anlıyorum. Hediye. iPhone fazladan olamaz. Ve ne kadar güzel fotoğraflar çıkacak. Harika. Ben istiyorum. Çekmeme izin ver. Hadi git buradan. Fotoğrafımı da mahvetme. Ver şunu bana, o benim. Fotoğraf yapmak istiyorum. Kızlar kavga etmeyi bırakın, onu bana verin. Şimdilik kimin olduğuna karar verin. Bu arada ben oynayacağım. Bu ne cüret? Onu bana ver, o benim. Ne yaptınız? Yeni telefonum. Hayır. Görünüşe göre artık iyi durumda değil. Hepsi senin suçun.
Boogers.
Ne yaptınız? Artık iPhone'um da değil, kırık bir şey sahibim. Sen bununla barışırken ben kasamı açacağım. Garip, neden boş? Bakalım ne varmış.
What?
Oh hayır, kurbağa olamaz. Onlardan korkuyorum. Bana yardım edin. Çek şu şeyi kafamdan. Of, kurtuldum. Benim de ona ihtiyacım yok. Hadi atla buradan. Benim suçum neydi? Kurbağa senin. Ama onu ben mi yemeliyim? Yok artık. Ya bu büyülü bir prensse? O zaman gerçek bir prenses olacağım. Bunu kontrol etmem gerekiyor.
What's the matter with you?
Evet. Peki nasıl prens? Gelmedi.
Hmm.
Bu arada ben kasamda ne olduğuna bakacağım.
What?
Vay be, ilginç bir şapka.
What?
Ne yapacağım onunla? Hiçbir fikrim yok. Ya kurbağayla ne yapmalıyım?
What?
Seni üzmek istemem ama sanırım kurbağan artık taşa dönüştü. Taş mı? Acayip. Neden kahverengi? Evet tabii ya, bu çikolata. Ve sade çikolata değil, çok lezzetli çikolata. Denesene, belki iPhone'uma da aynısı olur şapkanda. Hadi öğrenelim. <gasps> İşe yaradı. Ne kadar havalı. Şimdi çikolatalı iPhone'um var. Ayrıca çok lezzetli. Yani şapka işe yaramaz değil. Ama takabilir miyim onu? Sanırım her şey yolunda.
Vay be, artık çikolatalı Mary'imiz var. Hadi parmaklarını yiyelim. Hayır, dalga geçemeyiz. Şapkasını çıkarsak iyi olur. O zaman her zaman olduğu gibi olacak. Hadi deneyelim. Ah, teşekkürler, beni kurtardınız. Sonsuza kadar çikolatalı kalacağımı sandım. Her an lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Umarım orada mega tatlı bir şeyler var. O Nutella, ona bayılırım. Tüm kavanozu yemek istiyorum.
Wow.
Özür dilerim Clarissa. Kabak kendisi senin kafasına oturmak istedi.
Okay.
Ay, şimdi yüzüme vurması gerektiği anlamına gelmez ki. Hadi ama alınmayın. Sadece bu nefis şeyi yüzünden kafam karıştı. Eminim Nutella her zamanki gibi çok lezzetli olacaktır. Ben de istiyorum. İstiyorsan alamayacaksın. Bu benim Nutella'm. Yine de burnumda biraz kaldı. Süper. Senin burnunda, benim ise ellerim Nutella içinde. Görüyoruz, içindesin.
Hmm.
Sanırım şimdi daha derine inmemiz gerekiyor. Oh hayır, elim sıkıştı.
What?
Obur, daha az yemelisin. Keşke gülmeseydiniz, bana yardım edin. Hadi Clarissa yardım et. Çek şu kavanozu. Çalışıyorum. Hadi yapabiliriz. Başaracağız. Hadi çek. Ay, harika. Artık bir sürü Nutella'mız var. Hadi hepsini yiyelim. Ben iyiyim. Benim için endişelenmeyin. Hayattayım.
What?
Hepsini yediniz mi? Ama nasıl? Oo, biraz daha çikolata. Onu elimden yiyebilirim.
Come on!
Okay.
Sen yerken beni neyin beklediğini öğrenelim. Kötü kokulu bir şey. Oh hayır, peynir olamaz lütfen. Maalesef bu o. Bunu yemek istemiyorum. Lütfen bağışlayın. Çok kötü. Az konuş, işini yap. Hadi ısır artık. Ay, iğrenç. Evet, çok berbat görünüyor.
P-U.
Öyle zaten. Bunu yutamıyorum. Bu çok iğrenç. Yine de hepsi bitti. Süper.
Come on!
Evet, harika. Şimdi benim neyin beklediğini öğreneceğiz. Sanırım gitmeliyiz.